Sizlerle birlikte okulun ikinci haftasının ilk gününü çekiyoruz. Birinci hafta çekememiştim, pansiyondaydım. Bu hafta çekmek istedim. Ee, o yüzden böyle bir başlık yapalım istedim. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki bizim okulda forma kontrolü oluyor. O yüzden makyaj yapmayacağım. Veya güneş kremi falan sür yani sürecektim ama pansiyona kaldı. O yüzden şu an güneş kremi vesaire, nemlendirici vesaire sürmeyeceğim. Yüzümü bu şekilde böyle yıkadım kalacak. Şimdi okul formamı göstereyim, onu giyeceğim. Öncelikle gri böyle bir sivit giyiyorum. Bunun üzerine de bu şekilde koyu mu diyorlar bilmiyorum. Bu şekilde bordo bir renk şal takıyorum ve ikisi gri ve bordoyu zaten çok seviyorum. Çok güzel oluyorlar. Altına da bu şekilde kumaş bir pantolon giyiyorum ve kombinim hazır oluyor. Burada arkadaşlar biliyorsunuz geçenlerde aldığım gözlüğüm var. Bunu da okula takacağım. Şimdi hatta göstereyim. Bu şekilde duruyor yüzümde de. Ben bayağı seviyorum görüntüsünü. Çantamla birlikte hazırlayacağız. O zaman ben hemen giyinip geliyorum. Şimdi bu kısımda sizlerle yapalım istedim arkadaşlar. Bizim okulumuz sekiz buçukta başlıyor ve şu an saat yedi buçuk falan. Bir saatim var tam tamına. Otobüse gideceğim. Bu şekilde. Atıyorum şimdi. Bağlasam mı yoksa böyle mi bıraksam? Bilemedim. Şimdi bağlayarak göstereyim mi? Şuraları da şey yapayım. Bağlayarak böyle duruyor. Bu şekilde. Büyük ihtimal bağlayarak bırakırım. Böyle bir görüntü seviyorum arkadaşlar. Okul için güzel. Kolyelerimi taktım. Sonra bilekliğimi taktım. Sonra da sambalarımı giyeceğim. Daha sonra pansiyona gideceğiz. Ders programımızı hazırlayacağız. Program değişmiş arkadaşlar. Geçen haftayla aynı değil. Ben zaten demiştim yani hocalara falan. Hocam değiştiler bunu bir haftaya falan. Çünkü sürekli aynısını yapıyorlar ve birinci haftadaki ilk günde ne vardı biliyor musunuz? beş ders matematik vardı. Biliyorsunuz eşit ağırlıkçıların işte sekiz saat matematik olması lazım. Evet.
Aynen. dört saat normal, üç saat mi ne öyle matematiğimiz var. Edebiyatımız da fazla. Bu şekilde. Şimdi çay içmeye gideceğim. Çok da oyalanmak istemiyorum. Böyle çantamı sizden önce hazırladım hemen. Şap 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 bir şeyler koydum. Ben göstermiyorum. Bu şekilde. Acaba şu anda unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Çünkü hani pansiyon, pansiyona kalıyorum ya. O yüzden sadece bir kereliğine mahsus getirdiğim şeyler oluyor. Tableti getir koydum. Tableti getiriyorum, getiriyorum vesaire. Öyle tableti koydum şarj aletini. Başka bir şey yok herhalde. Böyle. Tamam, gidebiliriz.
Çay içmiyorsun diye koymadım.
İçeceğim. Böyle e,
Ne oldu?
bundan mı yesem? Çay içmiyorum o zaman.
E kendin bilin.
Yapan. Bu arada bu kolonyayı sıkmadık. Bu Yasemin özlü kolonya. Son dakika hazırlananlar olacağım şimdi. <coughs> Yemin ederim size boğulacağım. Tamam ya, hazırız. Kombinimiz hazır. E, çuvalımızı alıp gidiyoruz. Bu neden bu kadar yavaş hakkında hiçbir fikrim yok. Son kombinin görüntüsü bu şekilde. Ben de ben normalde hazırlanan bir insanım. Makyaj falan da yapmadım. Neye geciktirdim? Kahvaltı bile yapmadım geç kalmayayım diye. Vereceğim. Telefonu sabitleyemedim ama. Değil mi? Ben zannediyordum ki işte sivit giyeceğim. Hava çok sıcak olacak falan zannediyordum. Hava o kadar soğuk ki. Hani kış gibi ve ben şu an çok üşüyorum.